Dur bir dakika dur, şu birazcık.
Dur teyzem versin sana anneciğim.
Dur.
Al. Alisa. Ha.
Al anneciğim.
Bak içinden al.
Al. Al.
İçinden değil.
Tamam al şunu. Bunun içinde verdim bak. Al. Seni gidiyor Alisa seni.
Ah benim kızım hamurlar da yaparmış.
Evet ekmek.
Yuvarla.
Sana.
Yuvarla anneciğim.
Yuvarla yuvarla, yakında ekmek de pişirecek sana.
<laughs>
Yakında Alisa ekmek de pişirecek annesi.
Kızım benim.
Pişireceksin değil mi Alisa?
Evet de.
Evet.
Pişireceksin. Seni gidiyor Alisa seni ekmek pişir.
Hadi bir öpücük alayım sizden.
Bak öpücük veriyor bak.
Öpücük alayım. Hadi bay bay. Alisa. Çok o çok o çok.
Hoppa.
<laughs>
Hop.
Aferin benim kızıma. Benim kızım maharetli olacak vallahi. Marifetli.
Bitti işte bu kadar. Şimdi kızartacağız.
Evet.
Değil mi Alisa?
Evet. Evet yuvarla anneciğim. Aferin. Heh, koy.
Tamam bitti işte. Şimdi ellerini yıka.
Aferin benim kızıma. Ellerimizi yıkayacağız.
Şimdi ellerini yıkacaksın, kahvaltıya geçeceksin.
Bak hiç ziyan etmiyor. Bak küçücüğünü bile alıyor kenarından.
Onu da ilave et üstüne. Ha, tamam. İşte bu kadar.
Sen aklında bin yaşa Alisa. Tamam ellemiyoruz onu artık. Bekliyoruz.
Yapacağım.
Tamam. Şimdi bekleyeceğiz. Bunları yapacağız.
Oynayacağım.
Tamam onunla oynayabilirsin o zaman.
Şimdi biz onları pişireceğiz.
Alisa'cığım bir öpücük alayım anneciğim senden.
Beyaz.
Evet.
White.
White. Evet anneciğim.
Şimdi aç.
Unla evet anneciğim. Aç bakayım hadi.
Aç hamuru.
Düşer düşer.
Hı. Hadi koy tamam unlandı oldu.
Ak oklavayla aç şimdi hamuru.
Oldu hadi aç onu. Koy önüne. Koy önüne. Dudaklara da bak Allah'ım. Evet.
Dur şimdi sıra benim. Şimdi sıra benim.
Bak bak Elif ablana bak nasıl açtı gördün mü iki dakikada hemen.
Dur. Böyle böyle yapacağız.
Çok mutlu şu an.
Nasıl yapıyorsun
Bak
Evet.
elini?
nasıl yapıyor bak, gördün mü?
Hadi al aç sen de. Ha, açar öyle bir de. <laughs> Tamam yeteri kadar unlandı anneciğim. Yapışmaz artık oklavana açabilirsin.
Yapışmıyor.
Yapışıyor.
Üst, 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 üstüne.
<laughs> Yapışıyor.
Yapışmıyor.
Yapışıyor.
Tamam. Bakayım.
Sen neyle istiyorsun?
Ben mi? Ben de öyle yerim.
Kaşarlı mı istersin? Şimdi bunu bir de bunun üstüne tereyağını süreceğiz.
Peynirli. Peynirli. Hadi aç bakayım bir, nasıl açıyorsun bir görebilir miyim anneciğim? Hadi bebeğim. Aç bakayım bir. Allah, yavaş dikkat et.
Şu güzelliğe bak ya.
Onlar döküldü.
Evet, döküldü. Evet.
Ölürsem ama.
Aferin. Üstüne un serp onun Elif teyzesi.
Bak benim içime bir sıkıntı girince mutlaka sana bir şey oluyor.
Elif teyzesi üstüne un serp onun bir.
Az kolum sıkışıyor bazen. Seni seviyorum.
Da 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 da.
Muhallebini sen.
Ben mutsuz olursam mutlaka benim sevdiklerimden bir şey.
Alisa öpücük.